Byteknolog Dijital Pazarlama ve Yazılım sayfasına hoş geldiniz. Bugün evde kaldığımız şu günlerde freelancer olarak dışarıdan ek iş nasıl bulabileceğimizi öğreneceğiz. Covid-19 milyonlarca insanı eve tıkmış. Ancak ticaret yapan, daha doğrusu e-ticaret yapanların satışlarını arttırmış bir virüstür. Her virüs kendisi yanında bir avantaj getiriyor. Covid-19'un en büyük avantajı online satışların fiyatlarının artması ve satış stoklarının artmasıdır. Şimdi evdesiniz ve evinizde oturarak dijital ortamda nasıl iş bulabileceğinizi, freelancer olarak nasıl iş bulabileceğinizi hep beraber öğrenelim. Bunun için bir tarayıcınızı açın. Tarayıcımızdan mevcut internet siteleri var. Mevcut freelancerların buluştuğu bir takım web siteleri var. Ancak biz bu web sitelerinin dışına çıkacağız ve kendimiz kendi projelerimizi yayınlayacağımız bir web yazılımı oluşturacağız. Oradan freelancer iş yakalamaya çalışacağız. Tabii bunların hepsini adım adım yapmayacağız. Sadece bir kısmını sözlü olarak anlatacağım. Şimdi milyonlarca freelancer'ın buluştuğu ortak bir takım siteler var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de en etkili olanlardan bir tanesi Bionluk'tur. Bionluk.com web sitesi bir sürü freelancer'ın bulunduğu, ortaklaşa bulunduğu web sitelerinden sadece bir tanesidir. Türkçedir ve Türkiye'de aktif iş yapmaktadır. Keşfet butonuna bastığınızda alt tarafta size bir takım freelancerların yaptığı projeleri gösteriyor. Siz de kendinize uygun olan bölümden burada ilan açabilirsiniz. Burada açtığınız ilanlara müşteri potansiyeli taşıyan kullanıcılar size mesaj atıyor. Diyor ki benim bir web site ihtiyacım var. Web site ihtiyacımı karşılayabilmek için ne kadar ücret istiyorsun diyor. Siz de kendi fiyatınızı belirleyip karşıdaki kişiden bu ücreti talep edebiliyorsunuz. Alt tarafa indiğimizde SEO uzmanı kategorisi altında birçok freelancer'ın iş olanağı var burada. Biz burada SEO diye yazalım. SEO şeklinde bir aratma yapalım ve çıkan ilanlara bir göz atalım.
Bionluk'ta bir sürü freelancer vardır ancak hepsi kaliteli iş yapmamaktadır. Aşağılara inelim. Mesela bir isim 250 TL'lik bir Wix.com tabanlı web sitesinin SEO ayarlarını yapıyor. Siz de bu sitede istediğiniz alanda, profesyonel olduğunuz alanda istediğiniz bir şekilde kendi projenizi oluşturup burada satış yapmaya başlayabilirsiniz. Freelancer olarak ek iş alabilirsiniz. Bunun dışında tarayıcımıza Freelancer yazdığımızda karşımıza çıkacak olan ilk web sitesi Freelancer.com. Burada freelancerların buluştuğu en büyük platformlardan bir tanesi var. Freelancer.com üzerinde iyi yaptığınız bir projeniz varsa, kendinizi geliştirdiğiniz bir yazılım diliniz varsa oradan yola çıkarak burada bir ilan açıyorsunuz. Müşterileriniz sizi buluyor. Bu sayede freelancer olarak kendi işinizi alabilirsiniz. Ancak benim kullandığım daha kaliteli bir yöntem var. Bionluk üzerinden de bir hesabım var ancak freelancer.com'da bir hesabım yok. Ben daha çok Byteknolog.net ve bunun asıl sitemiz olan Byteknolog.com web sitesinde yaptığım çalışmalardan birer örnek bırakarak neler yaptığımı yazdığım bir portfolyo oluşturdum. Ve bunun dışında yan tarafta ürünlerimiz kısmına bastığınızda alt tarafta çıkacak olan ücretler belirtilecek. Burada istediğiniz hizmeti satın alabilirsiniz ve kaliteli freelancer olarak işler yapabilirsiniz. Sizin kimliğinizi yansıtan profesyonel bir web siteniz mutlaka olmalıdır. Bunu yapmak için WordPress kurabilirsiniz veya kendi yazılımınızı yapabilirsiniz veya Byteknolog.net YouTube kanalımızda yayınlayacağımız olan WordPress eğitim serisini izleyerek kendi web sitenizi çok kolay bir şekilde kurabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda WordPress kurulumunu yapacağız. Hoşça kalın.